Artık pasta almayacaksınız. Nutella'yı eritilmiş tereyağıyla tavaya ekleyin. Sürekli karıştırarak sütü dökün. Birkaç dakika kaynatın. Karışımı kaseye dökün. 15 dakika soğutun. Bisküvileri parçalara ayırın. Soğutulmuş karışımı bisküvilerin üzerine dökün. Bisküvileri kelepçeli kalıba yerleştirin. 20 dakika soğutun. Tencereye birkaç kaşık şeker koyun. Un, nişasta, sütü dökün. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar kaynatın. Tereyağını küp küp kesin. Pastacı kremasına eritin. Vanilya esansı ekleyin. Kremayı kaseye dökün. 20 dakika soğutun. İyice çırpın ve bisküvilerin üzerine kalıba dökün. Buzdolabına koyun. Tencerede şekeri karıştırın nişastayla. Kakao, sütü dökün. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar kaynatın. Çikolatayı ince ince doğrayın. Tencereye koyun ve eriyene kadar karıştırın. Çikolata sosunu kalıba dökün. 15 dakika soğutun. Tencereye süt dökün. Şeker ekleyin. Kakao. İyice çırpın. Vanilya esansı ekleyin. Parçalanmış bitter çikolata. Çikolata eriyene kadar karıştırın. Bardağa dökün. Çırpılmış krema ve rendelenmiş çikolata ile süsleyin. O kadar kremalı ve şık bir tatlı ki artık mağazadan pasta alma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz.